Portföy çanta yapan arkadaşlar, bakın çantanın arka kısmına böyle deri şeritler dikerek elde taşınmasını daha kolay hale getirebilirsiniz. Hem daha yaratıcı oluyor, hem daha kolay oluyor. Bunu farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Altı ve üstü açık olacak. Yanlardan dikiş atabilirsiniz. Ben daha öncesinde işleme şeklinde de yaptım üzerine. Onu sattım. Bunlar bakın farklı oluyor. Eğer isterseniz dikerken de gösteririm. Yaratıcı oluyor. Çanta kumaşından, ana kumaşından yapabilirsiniz. Diğer kumaşlarla olmaz. Uygun olmaz. Dayanıklı olmaz. Ben kendi yan tarafındaki bileklik tutamacının derisinden koydum. Farklılık. Yani tercih olur. Siz bunu daha çok geliştirebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak.